Herkese merhabalar. Neredeyiz? Yuşa Tepesi'ndeyiz. Yuşa Tepesi'nde
Beyaz Dayı'nın yerindeyiz.
Beyaz Dayı'nın mekanındayız. Çok güzel bir yemek yedik Beyaz Dayı'nın elinden. Bu mekanı tavsiye ederim size. Önce oradan başlayayım. Ederiz değil mi? Tavsiye ederiz Sadık.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Yuşa Hazretlerinin türbesine dönen yolun hemen virajında sola dönmeden önce sağda böyle salaş bir mekan var. Baraka, tahta barakalardan yapılmış. Bahçesindeyiz şu anda. Muhteşem bir orman manzarası var. Beyaz Dayı gelip burada Beyaz Dayı'ya Sadık Albayrak'ın, Süleyman Özışık'ın tavsiyesiyle geldik derseniz, değil mi?
Estağfurullah. Sizin selamınız abi. <laughs> Sizin selamınız abi.
Evet, önce Sadık Albayrak'ın selamıyla derseniz burada muazzam bir misafirlikle karşılaşacağınıza söz verebiliriz. Tekrar merhaba, Sadık Albayrak'la beraberiz. Sadık, hoş geldik beraber.
Abi hoş bulduk. Teşekkürler.
Nedir? Geçen hafta yayın yapamadık.
Evet abi 2 haftadır.
Beraber bir Ankara seyahati olunca yayını yapamadık. Bu hafta böyle takır takır bir yarım saatlik, belki 25 dakikalık böyle birkaç konuda vurup geçelim diyorum.
Hı hı. Buyursunlar abi. Evet.
Hangi konuyla başlayalım?
Abi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreter değişimi oldu.
Hakikaten onun <clears throat> niye değişti? Yani kısa zaman önce gelmemiş miydi?
Şimdi Yavuz Erkut Bey çok başarılı, özel sektörde iyi bir yöneticiydi. Tüpraş'ta yaklaşık 10 yıl boyunca yöneticilik yaptı, CEO'luk yaptı. Oradan getirdi Başkan Bey. Göreve başladı. Çok da böyle umutla, çok daha büyük bir işler yapacağıyla ilgili büyük bir kanaat oluşturmaya çalıştılar. Başladı, bir yıl oldu. Birdenbire sürpriz bir şekilde bir açıklama değişti. Yerine de Ziraat Bankası'nın uzun süre yaklaşık olarak 8 yıl genel müdürlüğünü yapmış Can Akın Çağlar Bey geliyor.
Onun hikayesi başka ama onu öyle ismini söyleyip geçme şimdi.
Orada iki tane, evet abi, ilginç olay var onun atanmasıyla ilgili ama daha ilginç olanı şu. Şimdi seçimler yapılalı bir yıldan biraz fazla oldu. Genel Sekreter Başkan Bey genellikle dışarıda protokol iletişiminde olduğu için, görüşmelerinde olduğu için belediye organizasyonunu yöneten, başkanın verdiği talimatları yerine getiren, organizasyonu sürekli sevk ve idare eden kişidir.
Aslında şeydir yani, gölge başkandır.
Aynen yani işin direkt başındaki kişidir. Dolayısıyla çok kritik birisidir. Onun böyle çok hızlı, çok erken değişmesinin iki tane sebebi olabilir. Yani bir tanesi hiç memnun değillerdir. Çok ciddi bir yönetim problemi vardır, sıkıntı vardır ve değiştirmesi gerekiyordur. Ya da bir acil durum söz konusudur. Açıklama şöyle, yaş haddinden dolayı 65 yaş sınırına geldiği için memuriyet olamayacağı için emekli edildi. Şimdi burada biliyorsunuz genel sekreterler Cumhurbaşkanlığı tarafından atanıyor. Ve Sayın İmamoğlu seçilince de Cumhurbaşkanı hiçbir bekletme yapmadan kim istiyorsanız direkt atadı. Yani kendisi herhangi birisini göndermedi.
Hı hı.
Önünü de açtı yani orada. Bir yıl oldu abi. Yaş attı. Şimdi koskoca Genel sekreter atıyorsunuz.
Bilmiyor muyuz?
Bir yıl sonra yaşının dolacağını bilmiyorsanız yani siz cidden hiçbir şey hazırlanmamışsınız demek.
Abi bir de ben belediyeciliği bilmem de belediyecilikte bir senede ancak belediyenin koridorlarını öğrenirsin ya.
Yani yapıyı tanımanız, organizasyonu tanımanız, onu inşa etmeniz, tekrar ona göre bir hareket etmeniz falan 2 yılı buluyor. Şimdi siz bir yıl sonra genel sekreteriniz yaşı doluyor, haberiniz yok. Bu açıklamaya göre konuşuruz. Şimdi siz nasıl o zaman belediyeyi 5 yıl yönetecek bir vizyonunuz vardı? Halka o kadar açıklamalar yaptınız. İşte suda indirim yapacağız, ulaşımı şöyle düzelteceğiz. Muhteşem bir belediyecilik olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Hadi onlar da konjektür değişti gibi açıklamalar vardı. Bu ne?
Çuvalladınız.
Evet. Bir yıl oldu, bir yıl sonra çok ciddi.
Şimdi yeni gelecek gelen sekreter 1,5-2 yılda her şeyi öğreninceye kadar hopsa erken seçim kampanyası başlıyor.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Erken seçim diyorum.
Aynen öyle.
Yani 2 yıl, 1 yılda buradan 3 yıl, zaten 1,5-2 yıl kala da seçim çalışmaları başlıyor.
Şimdi İmamoğlu, Sayın İmamoğlu dışarıdan gelmiş birisi olsa, belediyeciliği bilmiyorsa hani bu yaş haddi meselesini göremeyebilir, algılayamayabilir. Belediyeden geliyorsunuz. Siz belediye başkanlığı yaptınız. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorsunuz. Bu nasıl bir hazırlıksız abi?
Peki gelenin hikayesi neydi? Canan Kaftancıoğlu, CHP'li milletvekillerinin tamamı bunun için şey demiyor muydu?
Şimdi Can Akın Çağlar'la ilgili abi CHP il başkanlığı o zaman topluyor. Ziraat Bankası'nın başında genel müdürken vay efendim bu nasıl olabilir diye 2012 yılının 9. ayında verilen kredilerle alakalı olmayan, kurulmayan şirketlere Ziraat Bankası'nda yeni gelen Can Akın Çağlar CHP'li Aykut Erdoğdu bir şey yapıyor.
Tanıtım.
Basın toplantısı yapıyor. O anda da Canan Kaftancıoğlu tweet atıyor. Diyor ki bu beyefendi yani Ziraat Bankası'nın genel müdürü, o zaman Ziraat Bankası'nın genel müdürü. Kurulmayan şirketler üzerinden kredi veriyor. Dolayısıyla böyle bir yolsuzluğun başında olan bir adamı burada istemiyoruz.
Ya buna yolsuz, hırsız bilmem şu bu diyorlar değil mi?
Olamaz. Diyor. Her şey diyorlar.
Tamam.
Daha da ilginci açıklama yapılırken haberleri yok mu bilmiyorum.
Ne oldu şimdi?
Twitter'dan silmeye çalışıyorlar. Onunla ilgili attıkları tweetler o zaman.
Şimdi geldiğinde de tweetleri siliyorlar.
Geldiğinde de hemen tweetleri silmeye çalışıyorlar.
Ben dün baktım Barış Yarkadaş hırsız demiş, bilmem şu bu falan demiş.
Silemedikleri de arttı.
Bir sürü hakaret. Onun bir Gerçek Gündem sitesi vardı. Gerçek Gündem adında bir sitesi vardı. Habere baktım, haberi silmiş.
İşte.
Şimdi bu kadar hırsız, yolsuz dediğim bir adamı niye getirirsin abi? Yani tenzih ederim ama acaba 2011 yılında hırsız dediler de biraz pişsin, biraz gelişsin diye master'ını, doktorasını yapsın hırsızlıkta öyle mi getirelim dediler acaba CHP?
Şimdi daha ilginç olan
Çünkü orada o dönemde söyledikleri acemice para dağıtıyor. Hırsız diyorlar, yolsuz diyorlardı ama acemiliğini yakaladık diyorlar. Şimdi acaba master'ını falan yaptı, gelişti, artık CHP'ye gelebilir diye mi şey yaptılar?
ne oldu yani? Onlara gelince mi düzeldi? Her şey değişti. Aynen dediğiniz gibi abi. Bir de daha ilginç olan bir önceki genel sekreter, yani şu an emekliliğe gelen genel sekreter kimya mezunu.
Şimdi gelen de finansçı. Yani ikisinde yine belediyecilik tecrübesi yok. Ben korkuyorum bir, bir buçuk yıl sonra bir daha değiştirecekler. Çünkü belediye de çok ciddi bir şey gerekiyor. Belediye tecrübesi de gerekiyor. Yani siyaset var, belediye var, halk tarafı var.
Sadık bir yılda bunu görecektik. Yani belediye tecrübesi olsaydı belediye başkanında ya da ekibinde bir yılda biz bu hizmetlerin belli başlı bir karşılığını görecektik, değil mi? Şimdi ben köprülerden, üst geçitlerden geçiyorum. Allah'ım yemin ediyorum inme inecek bana. Yani bakıyorum böyle beraber başardık diyor. Birlikte başardık. Ulan diyorum ben birlikte ne başardım? Bakıyorum İstanbul'a bir şey yok. Birlikte başardık. Haliç kokmaya başladı. Ben başarmadım onu. Onu sen başardın. <laughs> Orada benim katkım yok abi.
Bir daha abi yazdıkları bazı projeler var.
Küçükçekmece'de pislik götürüyor. Küçükçekmece'de ben bir şey başarmadım. Onu da sen başardın. Silivri'den bir fotoğraf gelmiş. Onu da yayına vereceğim şimdi. Deniz, sana buradan göstereyim. İzleyicilere de sonra ayrıca göstereceğim. Deniz yosun tutmuş. Bildiğin yosun. Bak şu fotoğraf.
Ha, evet buyur.
Bu deniz fotoğrafını oradaki bir vatandaş çekmiş göndermiş bana, altına da şey yazmış. Demiş ki Ekrem İmamoğlu beraber üreteceğiz dedi. Denizde yosunları şey yaptık. Denizde tarım üretimine başlıyoruz kardeşim <laughs> diye dalga geçmiş. İşte birlikte ne başardılar abi? Yani başarısız bir yönetim tarzı getirdiği kaç adamı geri gönderdi. Geriye bakıyorsun diyorsun ki ya elde var mı bir hizmet? Elde bir hizmet de yok. Sen ne buldun yani? Birlikte ne başardın Ekrem İmamoğlu ile beraber?
Bir de Cumhurbaşkanlığı abi yönetime geldikten sonra CHP'li başkan bütün burada hem önünü açtı yönetim kadroları anlamında hem de eski yönetimin atadığı daire başkanları, genel sekreter yardımcıları da kenara çekildiler.
Ekibiyle çalıştı.
Yani orada şey yapmadılar, yani zorluk falan çıkarmadılar.
Tamam.
Ekibini kurdular.
İstediği ekiple geldi mi?
Ama kurdukları ekipte de bir facia var ortada. Hep söylüyoruz. Bir yönetememe problemi var.
Ya elini vicdanına koy. İstanbul'da ne yaptı? Tarafsız gözle söyle.
Şöyle daha önceki yapılan hizmetleri birlikte başardık şeyi altında, sloganı altında yayınlayabiliyorlar. Yani en azından öyle bir şey yok.
Ya mesela Kemerburgaz
Dışlamadılar yani. Eski yapılan hizmetleri dışlamadılar abi.
parkı yapılıyor. Yapılmış, bitmiş. Onun adını değiştirip Atatürk Parkı'nı hizmete açtık diyor. Sadece tabelasını değiştiriyor. Şimdi bu hizmet mi? Onun dışında mesela işte büyükşehirin belli başlı şeyleri var. Hizmet alanları var. Yani burada ya şu alanda da gerçekten başarılı diyebileceğin hiçbir şey yok mu? Bir belediyeci olarak. Ya şunu da başardı yani çok da hakkını yemeyelim diyeceğin hiçbir şey mi yok?
Yani ben bir şey hatırlamıyorum yani. Bir şey görmedim.
Vallahi.
Ya bir belediye
Ya Hadi Özışık'ın demesiyle o sürekli diyor ya süt dağıttı diyor.
geçmiş olarak abi hani ya evet bak gerçekten güzel diyebileceğimiz sadece geçenlerde bir tweet vardı başbağlarla alakalı ve onu başbağlara gündeme getirmesi değil. Orada direkt bir terör örgütünün adını verip onunla ilgili tweet atmasını takdir etmek lazım.
Ha şey.
O güzel bir şey. En azından İstanbul adına bir kazanım.
Başbağları işleyen terör örgütünün adını ilk defa herhalde şey.
Direkt adını yazdı. Evet. Yani onu söylüyor olması güzel.
Yani orada demek ki yiğitlik yapmış, hakkını teslim etmek lazım.
Ondan dolayı takdir etmek lazım.
Yani sürekli eleştiri.
Ama onun dışında abi sokakta çalışırken, sahada çalışırken atadığı adamlar ya başkan haberi yok ya da ilçe teşkilatları, CHP il örgütü çok bastırıyor. Çok yetkin insanlar değil. Mesela Kadıköy'de yine bir tweet vardı. Süper bir çalışma yaptık, problem bitecek diye. Orada çalışma yaparken birlikte de bir akşam geçtik. Etrafın güvenliği alınmamış, köhne, zannedersiniz böyle yani çok kötü bir ülkede bir çalışma yapılıyor.
Ya biz oradan bir saate mi çıktık? Ya şöyle söyleyeyim. İzmir'in kordonu neyse Kadıköy'ün rıhtımı odur değil mi?
Evet. Yani çalışma şekli nasıldı abi gördünüz değil mi?
Rıhtım şu anda bildiğim, gördüm bir de şu var Sadık.
Çok kötüydü orada.
Abartıyorsam de ki abartıyorsun. Abi bildiğin Suriye'nin o harabe kesimi bombalanmış gibi.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Yani inanılmaz bir saatte çıktık ve dükkanlar iflas etmiş durumda. Diyor ki ya zaten pandemi nedeniyle bitmiştik. Bu belediye geldi bizi tamamen bitirdi.
Şimdi Koşuyolu'nda da benzer bir çalışma yapılıyor abi. Kadıköy Koşuyolu'nda. Bir alt tarafta böyle yolun altında Medipol Hastanesi'nin yanında. Gidin abi Validebağ tarafından geliyorsunuz. Geri dönün diyor. Ya kessene yolu önden de ki burada çalışma yapılıyor. Burada <laughs> buraya girmeyin. Şurada şu yolu kullanacaksınız. Gelen kalıyor. Kendi kendine çözüm buluyorsunuz. Gidiyorsunuz yol bitti. Çalışma var.
Yolun sonunda yol bitti, geri dönün.
Gidemez. Yol bitti, geri dönüyorsunuz. Gelen gelemiyor. Giden gidemiyor. Karma karışık bir şey.